Lim on numaradan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşunuza ya da başka tür böyle sultan papağan olur, cennet papağan olur, bu tarz papağanlarınıza kullandığınız harness papağan tasmasının veya başka tür tasmaların kuşunuza zararlı olup olmayacağını, avantaj ve dezavantajlarını anlatacağım. Bu konuda ben bir sürü tasma denedim. Yani üçten fazla tasma denedim. Yani çok fazla çeşit yok zaten. üçten fazla tasmayı denedim ben. Hepsinde düşündüm, taşındım. Şu an en uygunu benim için ayak tasması, en azından bütün kuşlar için bence ayak tasması hepsinden daha uygundur. Ama arkadaşlar harness papağan tasması, bu konuda biraz tartışanlar olacaktır. Tasmanın iki tane çeşidi var. Birisi şurada görüyorsunuz, birisini de şurada görüyorsunuz. Şu an iki çeşidi var. İkisini sığdırabilir miyim bilmiyorum. En kötü ikisini ortaya koyarım. Birisini burada, birisini burada görüyorsunuz. Bu tarafta gördüğünüz arkadaşlar benim kullandığım tasmadan, yani daha önceden ilk yaptığım tasmada kullandığım tasma. Yani bu tasmanın hiçbir zararı yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama nedenini birazdan açıklayacağım. Burada gördüğünüzde boynunu kırma ihtimali bile olan bir tasma. Bu da Ünal Vlog'un daha önceden papağan tasması zararlı mı yararlı mı diye yaptığı videodaki gösterdiği tasma. Onda söylediklerinin hepsine katılıyorum. Şu hariç tasma zararlıdır değil. Tasmaya alışabilir. Yani köpekler de böyledir. Gidin bakın videolarına. Köpekler de ilk tasmaya alışırken bayağı çırpınır, rahatsız olur. Onu kemirmeye falan çalışırlar. Ama sonradan görüyorsunuz bütünleşirler, alışabilirler. Hiçbir sıkıntı etmezler. Tabii biz bu tasmayı sürekli üstünde bırakırsak yine Ünal Vlog'un da dediği gibi şu kemiklerinde, kanatlarında bozulmalar olabilir. O yüzden sadece dışarı çıkaracağımız zaman takıyoruz. Ondan sonra da çıkarıyoruz. üç gün sonra da bu tasmanın yapımı gelecek. Normalde demin çektim videoyu ama önce bunu atmak istedim daha mantıklı olur diye. O tasmada şu an gördüğünüz tasma, bu kuşu da yeni yaptım dün. Şu tasmayı da kullanabilirsiniz. Bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar buraya zoom yaparım şimdi ben montajda. Burada gördüğünüz bu parça kilit noktası, tamam mı? Burada gördüğünüz parça tasmanın kilit noktası. Boynunu kırmasını engelleyen, boynundan değil omzundan destek alan noktası yani. Şurada gördüğünüz, bakın şu an çekiyorum bu kısmı hayvanın boynunun kırılmasını engelliyor. Peki nasıl? Şimdi ben size önce diğer tasmayı anlatıyorum. Diğer tasma şu şekilde, kendimden göstereceğim. Boynumdan bir parça geçti ve belimden, sırtımdan bir parça geçti. Şurada birleştiler. Buradan geçti ve buradan geçti. Arkada bir noktası yok, bağlantı noktası. Ben uçuyorum. Uçtuğumda beni çekti, benim boynum aşağı doğru iner ve böyle boynum kırılabilir. Gerçekten bu olabilir. Böyle çektiğinde, çünkü iki taraftan da çekeceği için boynum şöyle aşağı inip boynum belki de kırılabilir. Ve o tasmanın ipi esnek değil, siz kesinlikle esnek ip kullanacaksınız. Esnek ip kilit noktalardan birisi yine. Esnek ip olmazsa kuşunuzun canı yanar. Ama arkadaşlar burada gördüğünüz tasmada bakın şurada sırtımda gördüğünüz bağlantı noktası sayesinde, yani benim şurada sırtımda bir bağlantı noktası var. Boynumdan geçen ve burada sırtımdan geçen parçayı birbirine bağlıyor ve benim kafamı böyle öne eğilip boynumun kırılmasını engelliyor. Yani şu şekilde beni çektiğinde düz uçacağımız için, yani şu yukarı doğru uçacağım için ben kuş olduğumu düşünüyoruz şu anda. Buradan çektiğinde Benim omzuma yük binecek. Yani öbür türlü sadece burada olsaydı, bağlantı noktası olmasaydı benim buradan boynuma yük binecek ve kafamı kırabilecek, boynumu kırabilecekti. Ama bu şekilde arkadan bağlantı noktası olduğunda sırtımda bu şekilde çekecek. Burada yük omzuma binecek. Çünkü sırtımda bir bağlantı noktası var. Yani bu paraşüt sistemleri de de böyledir. Yine belinizin kırılma ihtimali yoktur. Çünkü orada da bağlantı noktası vardır. O yüzden şurada gördüğünüz sırtında bağlantı noktası olanlar, hatta bunu çıkarıp ben size şeklini göstereyim. Videolarda, fotoğraflarda falan nasıl gözükeceğini, satılan yerlerde nasıl gözükeceğini göstereyim. Şunu direkt kağıt olduğu için yıpratarak da çıkarabilirim. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kuşunuzdan tabii ki böyle çıkarmayacaksınız. üç gün sonraki videoda ben bu tasmanın hem yapımını hem de takmasını anlatacağım. O videoyu izlerseniz çok rahatlıkla tasmayı kullanabilirsiniz. Doğru şekilde kuşunuzun canını yakmadan, kuşunuza zarar vermeden. Şimdi ben bu tasmayı çıkarayım. Şimdi tasmayı çıkardım arkadaşlar. Bu normalde farklı renk değildir. Ama bir susar mısınız? iki saattir konuşmaya çalışıyorum. Bu normalde bu şekilde gözükür. Yani size fotoğrafını da koyarım. Yine gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle göstereyim. Böyle olur ya da şöyle satılanlar olur. Tabii ben bunu kendim yaptım. Şöyle de gözükebilir. Ama bakın şu arkadaki noktası dediğim gibi boynunun kırılmasını engelliyor. Ve bu ayarlanabilir bir tasma. Boynu hariç beli ayarlanabilir. O yüzden çok rahatlıkla kuşunuzda kullanabilirsiniz. Yani bunu ben cennet papağanına da takabilirim şu anda. Burada gördüğünüz parça sayesinde gördüğünüz gibi bakın şu şekilde ayarlayabiliyorum ya da genişletebiliyorum. Takarken de bunu kullanıyorum. Ben şu anda buradan çektiğimde yük benim aşağı doğru biniyor değil mi? Ama o tasmada şu parça olmasaydı direkt şöyle çekseydi yük benim, bakın gördüğünüz gibi parmağımı çekti. Orayı kaldırdım ortadan. Orayı destek aldım. Gördüğünüz gibi yük benim parmağımı aşağı doğru çekiyor. Bu parmağım da boynu olacağı için çat diye buradan kırabilir boynunu. Hele de ip esnek değilse Allah rahmet eylesin diyorum. <laughs> Çok saçma oldu ama. Ama burada da ölçüsü, burada da gösterdiğim gibi çektiğimde bakın hatta boynuna bile yük binmiyor çok fazla. Hatta buradan geçireyim. Hı. Buradan çektiğimde ben boynundan çektiğimde aşağı doğru çektiğimde gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmuyor. Ama burayı destek aldığımda şu an sadece aşağı çekiyorum. Gerçekten başka hiçbir güç uygulamıyorum. Aynı baskıyı aynı noktadan yapıyorum ve aşağı doğru çekiyor. Ama burada gördüğünüz gibi çat diye aşağı çekiyor ve omzundan destek alıyor. O yüzden bu tasmayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tabii ki ipi esnek olma şartıyla ve doğru taktığınız hiçbir tasma zarar vermez. Tabii ben o tasmanın zarar vereceğini gerçekten düşünüyorum. Ve kuşunuz alışabilir. O yüzden hiç sıkıntı etmeyin. Başta çok fazla kemirecek, rahatsız olacak, belki bağıracak. Ama bu bağırmalar rahatsız olduğu için, ama sonradan alışacaktır. O yüzden hiçbir sıkıntı etmenize gerek yok. Takın, zaten bir iki hafta içinde kullana kullana o tasma alışacaktır. Tabii şu an kış, şu an kullanamazsınız ama yazın istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Belki de evin içinde böyle yavaş yavaş tak çıkar yaparak alıştırabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda da size harness papağan tasmasının kuşlara zarar verip vermediğini anlattım. Ve son olarak da kuşlarda ayak tasmasının yine nasıl kullanıldığını, hangisinin daha rahat olduğunu falan Yine şu sağ üst köşede göreceğiniz karttan ya da açıklamadan ayak tasmasında muhabbet kuşuna olur mu? Bunu da öğrenebilirsiniz o videoda. Linke tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.